Herkese selamlar, ben Sibel.
Ben de Onur.
Bugün kardeşimle birlikte Roblox'ta Brainrot'ları çizmeye çalışacağız. Bence bayağı başarılı olacağız. Bu arada bu bölümün Part ikisi de var. O da Onur'un kanalında. Bu videoyu izledikten sonra onun kanalına gidip, çok eğlenceli bir video bu arada, İzlemeyi unutmayın. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer, ikimizin de kanallarına ücretsiz bir şekilde abone ol. Hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor.
Hadi başlayalım.
Bu arada ilk Onur'un videosunu çekmiştik arkadaşlar. Ee, orada ben bayağı bir yendim ama bayağı bir. Kesinlikle onu izlemeniz lazım. Şimdi bakalım.
Şuradan girip izleyebilirsiniz.
Bakalım bu sefer Onur beni yenebilecek mi? Onun kanalında ben onu yendim. Benim kanalımda o beni yenecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Tabii ki de yeneceğim. Gel gel şurada bir parkur yarışı yapalım seninle, gel.
Ne alaka?
Abla gel.
Nerede hani parkur?
Ya burada ya. Bak. Aa.
Hani be parkur? Ha, buradaymış.
Kızım şurada aynen.
Oha.
Hadi bakayım.
Aa!
Ee, ne oldu?
<laughs> Cappuccino Assassino.
<laughs>
Ama geç kaldık buna. Hemen çizelim bari yine de.
Cappuccini. Ben çizerim ya hemen.
Ha, belki çizeriz.
Şuradan bir cappuccini.
Arkadaşlar normalde daha uzundu. Biz şeye kaldık.
Bir tık bir tık şöyle büyütsek aslında her şey daha güzel olabilir.
Şöyle.
Ha şöyle.
Bak vaktin çok az kalıyor.
Ondan sonra beyaz. Aa, beyaz dedik be. Abi ben bunu niye çiziyorsam. Zaten beyaz burası ya.
Ya son dakika girmeseydik iyiydi ya.
Dur. Dur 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 şimdi dur.
Bu sefer birinci olamayacağım gibi. Cappuccino Assassino.
Şuradan şöyle şöyle bir tık gri renk şöyle.
Oh my god, oh my god. Sarı sarı sarı. Sarı. Öyle. Krem aldım. Kılıcım.
Hadi ya hadi ya siyah.
Kılıcım.
Şuradan şöyle.
Allah'ım çok az vakit, vakit kaldı.
Vallaha benzedi ha.
İmdat, imdat, imdat.
Şurası beyaz, bir şurada siyah olacak kanka.
Nasıl benzettin acaba? Bir beyazlık var kafasında da.
Hemen ufak bir şöyle cappuccino.
Bir şeyler yazıyor.
Sarı lazım. Sarı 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 sarı. Altın sarısı lazım şöyle bana. Tam sarı diyorum. Nereye gidiyor? Heh.
Allah!
Şöyle. Hemen bir tık da şu, şu, şu beyazdan.
Arkadaşlar! Bu sefer kötü oldu ya. Of ya. Şöyle yapsam. Olamaz. Ama zor yetiştik ya.
Aa, o göz, gözün gözünü yapamadık ya.
Yetiş, zor yetiştik yani.
Neyse şöyle dursun ya.
Ben yine iyi yaptım bu arada.
Ben çok güzel yapamadım ya.
Yani bir dakikada çizmedik mi biz bunu? Bir dakikada çizdik abi.
Bir, bir buçuk dakika falan da.
Bir dakikaya gayet iyi yani bu arada.
Sağdaki de iyi çizmiş.
Sen mi çizmiştin?
Ya bir git. İlk başta eğlendik.
<laughs>
Bu alevliyi sen mi yapıyorsun?
Evet.
Abi ama sen alevden kazanıyorsun.
Ne alaka? Önceki bölümde çok fazla yendiğim için arkadaşlar alev aldım kendime bu arada.
Ne, ne, nereden alıyoruz lan o alevi?
O işte şeyde mağaza var.
Ben de alacağım. Ben de alacağım.
Git al. Para kazandıysan param varsa alırsın.
İlla ki vardır üç beş kuruş.
<laughs> Yok. üç beş kuruş değildi, pahalıydı.
Sağdaki iyiymiş.
Sağdaki bence Cappuccino Assassino değil, bayağı yaratık gibi gollum.
Gollum bunlar bak bu kötü. İkisi de kötü. Ama soldakini seçtim ben.
İyi, bakalım birinci ben olacak mıyım?
Ben çok çabuk eleniyorum ya.
Tur altı. E yani ama bakın aynısı arkadaşlar. Aynısı. Ha, aa!
<laughs> Ben sana oy verdim bu arada.
Yenildim.
<laughs>
Ama bir dakika içinde çizdik. Bakın. Bir sonraki bölümlerde şimdi görürsünüz.
Arkadaşlarıyla girmişler.
Tamam mı? Al işte ben üçüncü olmuşum.
Arkadaşlarıyla gelmişler.
Yuh! Bekleyin bekleyin.
Dur şimdi.
Dur şimdi.
Nereden alıyoruz? Şuradan mı?
Bak frame yazıyor. Balkabağı.
Tamam, benim ne kadar param var peki? Nereden görüyorum paramı?
Bilmiyorum ne kadar param var. Yukarıda yazıyor bak iki bin beş yüz.
iki bin, iki bin dokuz yüz. Aa, alamadım ya.
Ballerina cappuccina. Aha, şimdi bittiniz.
Balerina, balerina, balerina.
Şimdi bittiniz. Şimdi görün siz, tamam mı?
Şöyle.
Kafasını bir yapayım. Ama bunun rengini nasıl yapacağız tam olarak?
Baler,
Şöyle kullanmak lazım.
balerino. Bana şimdi bir kahve lazım. Kahve tonları.
Puccina. Mi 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 mi.
Şuradan kahvesi gelsin bunun.
Bak sen şu şeye. Bak bak gözlere girdik.
Bir ufak şöyle siyah olsun.
Şöyle kirpikleri var.
Ballerino.
Ben balerina cappuccino'yu çok seviyorum.
Ben, ben de çok seviyorum. Bütün karakterleri seviyorum ben. Hepsi çok güzel karakterler. Ballerino, ballerino. Ha şöyle gözleri.
Şöyle turuncu.
Pembe, pembe bir burun.
Ay az vakit kaldı bak yine. Of, abartmayın.
Dur şimdi dur.
Aa! Yine az vakit kaldı arkadaşlar.
Dur.
Allah'ım. Bitiyor.
Balerina benim. Niye böyle oldum balerinam ya?
Uf, abi ben Onur'unkinde <laughs> Onur'unkinde ben çok iyi oynadım. Bunda yine kötüyüm.
Bu e, renk bu değil. Bu değil abi. Renk bu değil. Hemen değiş, dur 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 dur. Bir tık daha şöyle yapsak.
Aa! Şimdi ten rengi hemen. Ten rengini.
Ya yemin ediyorum var ya.
Allah'ım ten rengini bulamıyorum. Allah kahretsin. Bu renk değil kesinlikle.
<laughs> Pembe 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 kıyafet lazım şuna. Orayı boyamadan şuna şöyle.
Heh.
Etek.
Omuzları.
Ya hiç güzel çizemedik ya.
Abi aynısı oldu ama be- bak benimki <laughs> benimki aynı oldu.
<laughs>
Bu arada.
Vallahi hiç güzel çizemedim ben ya. Niye bu kadar kötü oldu peki?
Abi bu mor olmayacaktı. Şöyle daha açık pembe yok mu ya? Aa!
Hiç iyi olmadı. Ben sevemedim ya bunu.
<laughs> Ben sevdim. Arkadaşlar nasıl? Benimki versus Onur'unki. İyi mi?
Ben bu sefer çok iddialı değilim.
Benim ayaklar kaldı. Ayaklar kaldı benim.
Benim ayaklar gözükmüyor birazcık ama sağlık olsun bakayım.
Vallahi. Benim...
Abi yani bunu nerede görsem balerina cappuccino derim ben buna.
<laughs> Benimki aynı oldu da.
Hadi şu ayağının rengini değiştireyim seni.
Bir şey yapamadık, görüyor musun ya arkadaşlar? Şöyle eller. Ya bakın kontür bile yapıyorum.
Abi şuna bir bak, aynısı ya.
Yani sanatçılık diye buna derler ya.
Kahve, kahvesini bile yaptım fincanın içinde.
Abi güzel oldu, güzel. Güzel oldu bak. Kaç puan veriyorsun hemen yorumlara yaz. Hemen.
Ballerino, ballerino. Aa ben keşke şunlardan alsaydım ya. Kesin bu birinci olacak var ya. Güzel yapmış ama.
Bakayım.
Sen mi yaptın kız yine?
Benim bu, ben. <laughs>
Puh. Ya hep var ya o öyle kazanıyorsun sen.
Ne alaka be?
Çerçeve koyuyorsun.
Onur'un videosuna girin. Tamam mı? Onur'un videosuna girin.
Girin arkadaşlar bakın.
Çerçevesizlerde de hep birinci oldum arkadaşlar. Beş kere üst üste.
Çünkü boş kağıda karşı oynadı.
Ne alaka be?
Sen sürekli boş kağıda karşı oynadın. Benim rakiplerim güçlüydü.
Tamam da tamam da en sonunda en iyi rakip olanla hani eşleşiyorsun ya.
E tamam, ilk başta eğleniyorum ben. Sona gelemiyorum ki.
<laughs> Yine haydi.
Sona kadar gelsek yine.
Haydi bakın. Rakipler fazla ha. Bu arada bak az önce bana üç puan verdiler. Hayırdır? Ha, hayırdır? Kesin bununla kapışacağım ben şu an.
Ballerino.
Hadi bana puan Onur.
Hadi neyse vereyim bu seferlik de. Benim şunlardan almam lazım ya.
Abi nasıl ya?
Oo, ben sana oy vermiştim.
Bak bir şey mi? Bu Andana, Andana nerede? Bu arada bak benim şeyim fazla diye Andana beni şey yapmıyor farkındaysan.
Ha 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 ha. Dur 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 ben hemen şey almam lazım. K- Christmas aldım. Christmas, Christmas.
Abi inanamıyorum ya.
Bir de şundan aldım. Param bitti. yüz yirmi liram kaldı ya. üç, iki, bir. Hadi güzel bir karakter. Lütfen güzel bir.
Ya şampanzini bananini ya.
Şempanzini bananini. Bunu çizmiştik ya.
Şempanzini bananini çizdik.
Yine çizelim mi?
Ben bir şeyler çizmek istiyorum, yapmak istiyorum. Dur bakayım.
Ben yine şempanzini çizsem mi?
Robux'um var mı? Robux'um yok ya.
Herkesi sil. Silemiyoruz. Tamam, ben şempanzini yapmak istiyorum.
Bunu çizmeyelim, çizmeyelim. Bekle, çizmeyelim.
Öyle mi? Tamam. Bom bom.
Haydi bakalım ne geliyor?
Bom bombini kısuni.
Bombardini. <laughs> Bombardini Kuzini.
Tamam. <laughs> Ta- tam buna bakıyordum var ya, keşke şu çıksa diye de. Kalbim temiz.
Gerçekten mi?
Kalbim çok temiz. Kanatları şöyle.
Allah Allah.
Tamam. Şimdi bunu
Na, na.
nasıl bir renk yapsak? Şu renk yapsak. Abi. Kuzini şöyle. Yan çizeceğim kuzini seni, üzgünüm.
Ben valla olduğu gibi çizeceğim.
Kuyruğu nasıl şöyle üçgen. Göremiyorum ki ya kuzini.
Niye göremiyorum?
Ekranıma sığmıyor.
<laughs>
Ya abi bu ördek işi yokum ben ya. Bunu nasıl çizeyim? Güzel gözüküyordu orada.
Benimki yine iyi oldu bu arada benimki.
Şöyle.
Ama tabii ki de yine bana puan vermezlerse elenirim. Gayet iyi.
Heh.
Şöyle.
Şöyle bir şey çizdik. Tamam mı?
Şöyle. Bombombini guzini.
Bombomboni guzini.
<laughs>
İçini boya abi şunun. Tamam mı? Şimdi böyle.
Bu aynı rengi ben nasıl oluşturacağım bir daha?
Bunun kuyruğu var şöyle.
Bunun nasıl bir kuyruğu var ya? Çok tuhaf bir kuyruğu var.
Şöyle hafif küçülüyor. Sonra fırt fırt fırt. üç dört tane de şöyle çıkıyor işte. Tamam. Şimdi gelelim kanatlara.
Hii, çirkin oldu.
Hmm, şöyle ortası siyah. Kanatlarında böyle. Kanatları şöyle. Bombomboni guzini.
Ama bu çok zor bu arada ya.
Bu gerçekten zor.
Vallahi zor. Bu neymiş böyle?
Anka, Ank,
Bunun kanadını nasıl yapacağız biz?
anka kuşu yaptım ben.
Bunun kanadını yapmak çok zor şu an. Nasıl yapacağımı bilemiyorum.
Leylek mi oldu ya yoksa yok. Leylek gibi de oldu da neyse.
Şöyle yapsam.
Gayet güzel bence. Şöyle bir ayak.
Allah Allah.
Hadi birinci olayım ya.
Ya vallahi benimki bu kadar oldu anca ya.
Böyle.
Şöyle bir de şöyle şeyler koymam lazım.
Hmm.
Pervane. Pervaneme dörtlü mü? Şöyle çapraz.
Heh.
Böyle bir çapraz. Şöyle bir gri de ortaya koyalım. Yani yine en çok bu <laughs> buna benzedi. Şöyle bir de mesela geçsem. Kontür efekti yapsam.
Vallahi ele, elimden geleni yapıyorum ama çok da şey olmadı sanki ya. Güzel de olmadı. Süre gidiyor. Süre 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 süre. Şu vücudu hemen
Vallahi ben bir şeyler yaptım ama.
iki bir. Allah kahretmesin, yetişemedi.
Aa! <laughs> Bu ne? Oha, net şu sağdaki birinci olacak.
Bombomboni.
Hadi bakalım.
Gagasıyla suratını yapamadım ben daha.
Vallahi. Aa! Birinci oldu. Ben yine birinci olamayacağım gibi.
Gagasıyla suratını yapamadım.
Bu arada. Bu sefer bayağı iyi rakiplerimiz var. Onur'unkinde nasıl part parta birinci oldum algılayamadım yani.
Bak yine şunu sen çizmişsin, her seferinde şey yapıyorsun ya. Yap. Ben yine koymadım, aldım bir de ondan. Tu Allah kahretmesin.
Niye aldın koymuyorsun?
Allah kahretmesin ya.
<laughs> Ya ben ama elendim ya. Rakip çok fazla. Net o birinci olacak. Bayağı iyi çizmiş.
Benimki de şu sağdaki de güzel aslında ama biraz surat falan yapamadık. Gaga surat.
Aa, bak benim rakip baksana.
Seninki bu ne? Yavru ördek gibi bir şey.
Benim rakip fena. Ya yendi işte ya. Pu.
<laughs> Şimdi ben sağdakine ver.
Pu. Ben nasıl bunda kötü oynuyorum bu kadar?
Sağ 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 sağ.
Sağa vereceğim. Sen misin sağdaki?
Evet.
Ciddi mi lan?
Ah lan bir kişiyle gitti yine ya. Tüh.
Sonuncuya kadar gelmiştin.
Neyse ikinci olduk. Sonuç olarak seni geçmiş oldum.
Bu, bu Andara'yı, Andara'yı ben var ya döveceğim ha. Bak.
Son- sonuç olarak seni geçmiş oldum ablacığım.
Yine. Abi ya gayet güzel çizmiştim bu arada.
Aa, her gittiğimde şuradan otuz para kazanıyorum bak. Çatıya çıkınca yukarıya.
Ne?
Evet, bu neymiş?
Bu neymiş şu?
Tiguriti Watermeloni.
Tigrorini Watermeloni. Abi çok zor bu. Bunu nasıl çizeceğiz?
Karpuz kaplan. Kaplan karpuz.
Yandık. Vallahi yandık bu arada.
Hmm. Önce şu karpuz yeşilini bir seçtik mi?
Biraz karpuz olsun bari.
Şu ayağını bir yaptık. Tamam mı? Bir tık büyüttük şunu.
Bayağı zor ya.
Okey. Şunu da şöyle büyüttük mü?
Puh.
Tamam. Şimdik. Şöyle bir çevireyim.
Yeşil tonlarından gideyim biraz.
Hmm. Şöyle olsa. Lan nasıl yapayım ben bunu? Şöyle bir karpuz yapayım, ne yapayım? Böyle bir şey yapacağım. Yemyeşil olsun şöyle ya. Bombardili, kopidili.
O sırada ben mi arkadaşlar? Onun yemyeşil olsun dediği sırada ben mi?
Sen başka renk mi yapıyorsun?
Her rengi dene. Her, her rengi denedim ben şu an karpuzda.
Şu, şu an karpuz çiziyoruz yeşil gördüğün üzere. Bak şimdi.
Tamam canım. Onun, onun farkındayız zaten.
Bak şimdi şu. Şöyle.
Yeah, işte bu. Bu işlem biraz zor şimdi yani.
Bir de düz çizgi çizebilsem her şey daha güzel olabilecek de.
<laughs> Çizemiyor mu?
Hmm. Çizemiyorum. Şu da şu.
Abi bu ne ya? Biz ne yapıyoruz şu an ya? Bu nedir ya?
Bu da böyle olursa on numara oldu valla.
Bir şey diyeyim mi? Bayağı, bayağı zoruz ama şu an. Bayağı zor bunu yapmak.
Hmm, şöyle bir şey.
Bu ne böyle ya?
Şöyle.
Allah'ım ya Rabbim.
Şöyle bir karpuz şeyi olsun, içi olsun ya. Dur. Çok olmadı ama.
Arkadaşlar bayağı, bayağı zorlanıyorum bu arada ben.
Şimdi ben onlara bir iki tane de şey koyacağım.
Ben bayağı zorlanıyorum şu an.
Oğlum kafası nerede bunun ya? Daha kafasını yapamadım ben.
Oo.
Benim işim vallahi çok.
kırk dört saniyem var.
Hemen hemen kafasını yapmam lazım şuradan. Hadi. Şunun içini hemen doldur. Hemen doldur dostum, doldur doldur doldur.
Ay benimki hiçbir şeye benzemedi. Bu niye böyle oldu <laughs> arkadaşlar?
Fırçayı küçült.
Niye böyle oldu?
Hemen. Pembe rengi, pembe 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 pembe. Pembe gel. Şimdi kulaklarının içi şöyle. Hı, gözler gözler siyah. Siyah yapacağım gözünü.
Siyah lazım.
Siyah.
Aa, aa!
Ağzını burnunu hemen yapmam lazım benim.
<laughs>
Hadi ya. Var ya. Şöyle. Hemen birkaç.
Abi çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor.
Oldu. Kolu var mıydı bunun?
<laughs> Yoktu kolu.
Ha iyi bari. İyi bari.
Yani bu herhalde. Şempanzini kuzini. Neydi bu?
Şey, şempanzini.
<laughs> Ben de
<laughs>
<laughs> ben de karıştım ayağa.
Daha bunları çizememiş ki.
Diye benimkini gör şimdi.
Bak yine çerçeveyi koymadık. Keşke buna koysaydım. Bunu güzel çizdim ya ben.
<laughs>
He. Senin paran bitmiyor mu?
Bir kere para verdim, sürekli onu kullanıyorum ben.
Allah Allah.
Manyak.
Bu neymiş ya?
<laughs>
Az kalsın kendime vermedim de sana verdim zannediyordum. Bu zaten ben de değilim.
Sen kimsin? Hangisisin? Sen şu musun lan?
İşte buyum ben. Evet.
Sen sağ, sağdaki misin?
Gayet. Sol sol ne sağsı oha.
<laughs>
Niye oy vermedin bana?
Verdim.
Senin fotoğrafın... Lan gittim sana oy verdim ya.
Senle ben kaldık. Senle ben kaldık.
Gittim sana oy verdim ya. Bana oy ver, bana oy ver. Vallahi yanlışlıkla verdim.
Tamam sana verdim hadi.
Ya yalan söyleme.
Ama vallahi son dakika ilk kendime vermiştim.
Uf, tamam sen kendin...
Ya, sonunda arkadaşlar.
Uf, keşke ben de şu şeyi koysaydım ya. Nasıl koyacağız ya bu şeyi?
Sonunda. Ya bu arada basacaksın direkt.
Allah Allah. Nerede lan?
Yaparken de basıyorsun bu arada. bir nokta dokuz yüz çok az para veriyor bu arada.
Heh, taktım şunu. Heh, şimdi oldu. Şimdi oldu.
Bu neymiş kız böyle?
Lavaca Saturno Saturnita.
Lavala Saturno Saturnica. Abo.
Öküz mü bu? Keçi mi? Satürnlü keçi mi bu? Bak bu...
Satürnlü keçi. Turkuaz bulamıyorum bu arada.
Abi şimdi bunu nasıl yapayım ben ya? Bak şöyle.
Zor ya bu. Renkleri yapmak da zor.
Zor tabi.
Bu renk neymiş?
Heh şöyle. Şimdi şu fırçayı bir büyüt abi. Şunu içini şöyle bir doldurmak istiyorum öncelikle. Geri kalanını ondan sonra çizeceğim.
Ben aynı renkleri bulmaya çalışıyorum bu arada.
Biz farklı renkleri mi yapıyoruz? Biz de aynısını yapıyoruz. O yüzden geç kalıyoruz işte.
He he aynen.
Bura niye böyle oldu ya? Dur.
İnanalım mı?
Ha, şöyle olsun. Tamam şimdi.
Ama zor ama gerçekten bunun çizimi.
Şimdi şimdi kahverengiyi nereden bulacağım ben? Şuralardan falan şu rengi bulabilirim diye tahmin ettim. Şöyle.
Heh.
Zor ya, baksana.
Bir tık daha seni büyütebilirim dostum. Az daha ortadan çiz.
Fena.
Neyse ya. Kahverengi iyi dur. Kahverengi nerede kahverengi?
Hmm, şimdi boynuzunu yapacağız.
Şu, şu iki, iki bacak.
Şöyle boynuz. Yeah! Boynuz işi bizden sorulur.
Şu da ayaklar abi işte. Ayakları bir tık büyük mü oldu bunun? Ne oldu böyle? Heh, şöyle olsun. Tamam.
elli sekiz dakikan kaldı, elli sekiz. Saniyen pardon.
Saniye. Vaa, o zaman dur. Boğa mı öküz mü bir şey çizsem. Ondan sonra şunun kulaklarını da şöyle çizsem.
Anam. Arkadaşlar.
Benim renkler hiç tutmadı ya.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Ya. Dur dur dur, fırçanın boyunu küçült ya. Bu niye böyle oldu?
İmdat.
Yemin ediyorum hiç çizemedim bunu.
Ay, bu fırçanın bir tık daha boyu şey olsa. Anam.
Bakayım. Hadi şuraya da şu çizgiyi bir
Az kaldı bak, az kaldı.
on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Çok az kaldı.
Ha şöyle.
Ben yaptım.
Şöyle olsun.
Vallahi yaptım.
Hadi yeşil, yeşil nerede?
Bitirdim arkadaşlar.
Yeşil nerede? Ortadan bir çizik, bir tane de yeşil çizecektim ya. Tüh.
Haydi bakalım. Bunu ben yapmadım bu arada.
Allah Allah.
<laughs> Sen mi yaptın yoksa?
Evet.
Ha? <laughs>
Evet. Christmas. Bu ne abi? Bu mu rengi tutturmuş?
Ne?
Ama suratı güzel olmuş.
<gasps> Seri sona erdi diyor ya.
<laughs> Sana oy verdim ben bu arada.
Po serimi kaybettim. Sağ ol, teşekkür ederim. Ablalık görevini vermek zorundasın zaten.
Şimdi lütfen birinci olayım ya.
Kardeşlik görevi.
Lütfen birinci olayım ya.
Hangisiydin sen ya? Ona göre vereyim puan bari. Beni serimi kaybettirdiler yine.
Geçti. Geçtim. Elendim mi lan yoksa ben?
Hii, bir şey diyeyim mi? Ha neyse, puanım yüz ikiymiş.
Sol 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 sol.
Tamam.
Allah bak çerçeve bak çerçeve yaptım ya, nasıl birinci olacağım.
Sana veriyorum. Yeah! Birinci olacaksın gibi. Hadi bakalım.
Son tur. Son tur son tur sol sol. Aa bunu yenerim.
Bu ne abi? Sağdaki ne?
Bunu her türlü yenerim.
Emin olma o kadar.
E, biz sana dedik kızım. Bak çerçeve çerçeve olunca nasıl oluyormuş gördün mü?
Aferin lan! İlk kez birinci oldun.
Abla senin burada ben ismini göremiyorum.
<laughs>
Senin burada ismini göremiyorum.
Ben de göremiyorum.
Bak göremiyor.
Şurada bak, bak sağ, sağ tarafa git.
Bak bak gel gel gel.
Sağ üste git.
Heh. Gel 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 gel. Şş, gel gel bak burada kim var?
Sağ üste git. yüz iki puan var orada. yüz iki puan.
Bak. Gel gel kafamda alev var gel bir. Bak bak şuna bak.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi şuna bir bak ya. Bir de şöyle güzel.
Son el, hadi bakalım.
<laughs> Şöyle güzel çizdim, böyle güzel çizdim.
Karambram.
Aynen kanka.
<laughs> Bu neymiş oğlum? Karambram ram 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 ram.
Bak, bu çok kolay ya. Bu hiç eleyici değil ki.
Ya ya değil.
İzle şimdi. Şöyle olsun. Kara mana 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 mana.
Karam ram ram ram.
Şuradan şöyle. Uzattık şimdi, tamam mı? Ondan sonra şöyle kaşlarını çizmek istedim. Ee, şöyle gözü bu.
Bu ne abi? <laughs> Karam ram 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 ram.
Çok büyük yaptık ya.
Ben de biraz büyük yaptım ya. Olmamalıydı bu. Bu kadar.
Vallahi çok büyük oldu bu. Şöyle bir ağız. Ee, ondan sonra biraz daha şöyle nasıl yapacağız bu rengi? Açmam lazım benim. En açık.
Şöyle bir tık daha.
Garamın maramının maramının maramını.
Aha. Ay benimki kuşa döndü be.
Yani.
Niye böyle oldu benimki?
Benim ayaklar biraz sığmadı ama yapacak bir şey yok. Şunun rengini dur dur dur.
Bak şöyle, şöyle şeyler yapınca beğeniyorlar.
İzle şimdi izle.
Aynen garam ram ram ram.
Ayaklarım sığmadı ya. Vücudum da sığmadı. Ben sadece kafasını yaptım.
Hadi, hadi sen bu işte ustalaştın he.
Ben sadece kafasını yaptım bu arada.
Aferin. Aferin aferin.
Bir an bilmiyorum. Fırça boyutundan yola çıkarak çok büyük yaptım. Ama yine umutluyum.
Ben biraz profesyonelce işler yapıyorum şu an. Hı.
Gayet.
Gayet iyi.
Benimki de gayet iyi de. Benimki biraz minyon oldu. Çocuğu gibi falan oldu bu. Boyu kısa yani, bacak yok.
<gasps> Çocuğum oldu.
Garam ram. Garam ram.
Garam ram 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 ram. Gayet iyi. Abi daha ne olsun ama ya. Bakın hadi birinci seçim beni. Bayağı aynısı oldu. Bayağı sinirli benimki. Ben gönderiyorum bu arada. Gönderdim.
Kaç saniyem var?
on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve sıfır.
Benimki de oldu. Gönder. Gönder abi. Birinciyiz ya orada da.
Hadi bakalım.
Geliyor şimdi. Bu ne abla, bu mu güzel oldu dediğin?
Oğlum aynısı. Seninkini de göreceğiz.
Bu ne yani, bu ne?
Hadi bakalım.
Bir burnu benzemiş.
Seninki hangisi?
Hmm.
Ah.
Benimki bunlardan bunlardan biri değil.
Puan vereceğim, söylesene.
Gelince söyleyeceğim.
Ah. Bu musun?
Sağdaki ana bak çerçeveden gözükmüyor ayakları. Like Mike Garam Ram yazdıydım ben.
<laughs>
Tüh. Onu hiç,
İyi ya, yine de vermişler puan.
onu hiç düşünemedim ya. İnşallah birinci oluruz. İnşallah birinci oluruz.
Hadi bakalım, sen bir ustalaştın zaten.
Çözdük ya yavaş yavaş.
Bilemiyorum.
Elim yeni ısındı benim. O şu adamlar şuna...
Aa ben na- nasıl yani ilkinde birinci olamadım, onu çözemedim ben.
Oo. Kaç kaç kişi oynuyoruz abi?
Aa, Onur'la kaldık. Onur'la karşı karşıya kaldık.
Hadi lütfen lütfen. Seri sona erdi diyor ya. Yine
Sorry. Zaten bir serim vardı. <laughs>
sorma ya. Tüh.
Yes, yes, yes.
Üçüncü olduk arkadaşlar. OnurrX, ya şu çerçevem olmasaydı ben şu yazıları falan yazmışım.
Rica ederim.
Like Mike yazdım ya.
Rica ederim.
Baksana ne güzel oldu benimki.
Arkadaşlarım. Evet, güzel.
Ama sırf şeyden, çerçeveden olmadı.
Ha ne? Karam like rom.
<laughs> Çer- çerçeve yüzünden olmadı ya.
<laughs> Karam like rom. Son el arkadaşlar.
Undin din dun.
Udin dindun.
Udin dun dun.
<laughs>
Portakal adam. Hmm, portakal adam.
Gerçekten portakal adam.
Şimdi şunu bir tık büyütüyoruz dostum. Güzel bir portakal adam yapacağım şimdi. Bir tık daha şöyle yuvarlak olursa daha iyi olur.
Hadi bakalım.
Yeşili bul şimdi bana. Bir tık koyu yeşil.
Altı ne renk bunun? Bunun altını ne renk yapacağız böyle, ne saçma. Donu mu bu?
Hmm. Şöyle olsa.
Altındaki büyük ihtimal donu arkadaşlar.
Tam bir portakal yaptım. Şimdi donunu çiziyorum.
Çok saçma ama. <laughs>
Şimdi dostum. Şöyle üçgen bir donu var bunun. Bak orayı fazla kaçırdık.
Şu sarı mı bunun bacakları?
Tamam, üçgen donunu da yaptım.
Üçgen don.
Ee, şimdi bacaklar bacaklar bacaklar.
Hmm, turuncu tonları.
Şu tarz. Bir tık fırçamızın boyutu.
Beyaza gel.
Ben güzel yapıyorum ya şu an. Ama geç kaldık.
Hadi.
Çok geç kaldık var ya. Su- suratı yapmam lazım daha benim.
Niye?
Hemen bir beyaz istiyorum. Bir tık ince. Şu en üstte şöyle. Bir de önlere.
Üçgen ve burnu var. <laughs> Ay benimki çok çirkin oldu.
Ayakkabılar iyi, tamam. Şimdi tekrar bir tık koyu turuncu istiyorum.
İğrenç çirkin.
Şöyle. Biraz sinirli mi olsa bunu olsa. Şöyle gözler dostum. İçini siyah yapıyoruz.
Ay çok çirkin gerçekten.
Benimki güzel oldu ya. Tekrar turuncu.
Benimki çok çirkin.
Bir burun yapacağım sana şimdi dostum. Bir tık fırçamızın boyutunu şöyle yükseltebiliriz.
Şimdi ben şöyle bir biraz yine kontür efektlere, ben bu işi böyle çözüyorum çünkü.
Var ya. Ana kol...
Portakal orada kal.
Kolunu yapmadım dur.
Portakal orada kal.
Ya aynı rengi tutturamam ki ya ben bunun. Tüh, Allah kahretmesin seni.
Hayat, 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 hayat.
Yemin ederim çok güzel olduydu da kolunun rengini tutturamadık ya.
Aa, bitti. Bitti.
Tüh.
Benimki biraz sinirli oldu.
Bak kolunun rengi şey oldu. Sol sol.
Bu sen misin soldaki?
Evet evet. Abi ben çerçeveyi kaldıracağım bak, ayakkabılar gözükmüyor. Üstü gözükmüyor.
<laughs>
Onu hesaplayarak yapmam lazım benim ya.
Ben nasılım?
Eh yani.
Eh yani mi?
Çok. Çok da bir numarası yokmuş.
Aynen, bu sağdakinin daha fazla numarası var.
Sağdaki ben değilim ki.
Biliyorum.
Allah Allah. Benim çizim güzeldi de.
<laughs>
Ben elendim mi az önce?
Bu ne ya?
Elenmedim herhalde.
Yok, elenmedim sanırım.
Ama çok güzel çizmişim ya. Gerçekten güzel çizmişim.
Bak şu Jose Pro, Jose Pro bu arada beni de geçmiş.
Al.
üç yüz seksen yedi like'ı var onun.
Ben sadece şu kollardan dolayı şey yaptım. Portakalım çok iyiydi yoksa.
Sen birinci olacaksın gibi, hadi bakalım da bilemiyorum.
Tüh ya. Var ya, kolların rengini de bir tuttursaydım.
Abi bana verin.
Çok koyu yaptım.
Thank you darlingler.
Çok koyu yaptım.
<laughs> Ay yanlışlıkla sana verdim.
Son tur, son tur, son tur. Beyler so- sol sol, kızlar, bayanlar hadi.
Yanlışlıkla sana ver.
Kadınlar, erkekler.
Ya hayır.
<laughs> İşte bu. Oyun burada biter. Kim kazandı? OnurrX sıfır altı.
<laughs>
Bu kadar abi. Bu kadar basit yani. Gel gel bak.
Neyse, burada en azından berabere kazandık.
Bak bak ko ko kolumun birini boyamamışım bile, ona rağmen kazandım.
Onur'un kanalında hep ben kazandım. <laughs> Gayet güzeldi. Ben çok beğendim oyunu. Neyse, senin de kazanmana sevindim biraz. En azından iki kere falan olsa da.
Aynen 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 aynen.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Bugün Onur'la birlikte Roblox'ta BRAINROT karakterleri çizmeye çalıştık. Dediğim gibi Onur'un kanalında ben bayağı bir birinci oldum. Kesinlikle izlemeyi unutmayın. Ee, burada da işte Onur'a biraz puan verdik.
Burada
Kardeş puanı sütten olduğu için.
burada hep ben kazandım, sana söylemiştim. Kazanacağımı söylemiştim.
Evet. En azından kazandı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve bizimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.